Arkadaşlar merhabalar. Ee, kanalımıza hoş geldiniz. E, coğrafya soru çözümüyle yine karşınızdayım. M E B'in kazanım kavrama testlerini çözmeye devam ediyoruz. Bugün onuncu sınıf coğrafyasının dördüncü testini çözeceğiz gençler. Konu başlığımız ise kayaçlar ve yeryüzü şekilleri olacak. Ee, yani kayaçları ve onun oluşturmuş olduğu yer şekillerini konuşacağız beraber. İlk önce kayacın tanımıyla başlamak istiyorum gençler. Kayaç dediği şey nedir? Ee, ana kayanın yapı malzemesini oluşturan farklı sertlik derecelerine sahip, içerisinde organik ya da inorganik maddelerin, minerallerin bulunduğu katı cisimlere biz kayaç adını veriyoruz gençler. Biliyorsunuz insanoğlunun hayatında önemli yer e, tutan e, elementlerden, maddelerden birisi. Ta ilk çağlardan günümüze kadar arkadaşlar. Oluşumuna göre kayaçlar üçe ayrılıyor. Gençler bunu bir kavram haritasıyla göstermek istiyorum. E, püskürük ilk olarak püskürük diğer adıyla magmatik kayaçlar. İkincisi tortul ya da diğer adıyla sedimenter kayaçlar. Ve son olarak arkadaşlar başkalaşım ve ya da metamorfik kayaçlar olmak üzere üçe ayrılıyor diyoruz. Kayaçlar üçe ayrılıyormuş. Gençler püskürük kayaçlar e, deyince aklımıza volkanizma gelecek. Eğer magma yer kabuğunun derinliklerinde soğuyup katılaşırsa iç püskürük kayaçları, yüzeye çıkıp havayla temas ederek hızlı bir şekilde soğuyarak katılaşırsa dış püskürük kayaçları gösteriyor arkadaşlar. Altta hangileri olduğu zaten yazıyor. Tortul kayaçlar e, deniz ya da okyanus diplerinde biriken malzemenin gençler sıkışıp sertleşmesi sonucu oluşan kayaç türüdür. Üçe ayrılır. Kimyasal, kırıntılı ya da organik tortul kayaçlar olmak üzere. Yine örneklerimiz aşağıda. Başkalaşım kayaçları ise püskürük ve tortul kayaçların yüksek sıcaklık veya basınç altında arkadaşlar başka bir kayaca dönüşmesi, metamorfizmaya uğraş, uğraması sonucu oluşan kayaç türüdür arkadaşlar. Aklımızda bulunsun. Mermer, gnays, elmas ve şist olarak verilmiş. Bunlarla alakalı hemen sorularımıza dönelim isterseniz. Şöyle hazırlayayım. Hemen ilk sorumdan başlıyorum. İlk soruda granit, bazalt, andezit ve tüf gibi kayaçların yaygın olarak bulunduğu bir alan ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi kesin olarak söylenir? Gençler bunların neler olduğunu hatırlamaya çalışın. Bunlar nedir? E, püskürük kayaçlar değil mi? İç ve dış püskürük kayaçlar bir arada verilmiş. Püskürme dediğine göre arazi volkanik bir arazi olacak. Cevabımız ne olacak gençler? O yüzden D şıkkı diyoruz. Hemen ikinci sorumuza bakalım. Kimyasal tortul kayaçların yaygın olarak bulunduğu bir alanda aşağıda verilen yer şekillerinden hangisinin daha kolay oluşması beklenir?
Gençler kimyasal tortul deyince aklınıza karstik arazi ya da karstik kayaçlar gelsin. Kireç taşı, jips ya da e, kaya tuzu gibi kayaçlar gelsin. Bu kayaçların olduğu bölgelerde de karşımıza çıkan yer şekillerinden birisi lapyadır. Lapya en küçük karstik aşınım şeklidir gençler. Cevabımız A şıkkı olacak. Hemen üçüncü soruya geçiyorum. Püskürük ve tortul kayaçlar yüksek sıcaklık ve basınç altında kalarak değişime uğrarlar. Bu şekilde oluşan kayaçlara başkalaşım kayaçları denilmektedir. Aşağıda verilen kayaçlardan hangisi bu şekilde oluşmuştur? Gençler konglomera nedir? Ee, diğer adı çakıl taşı, fiziksel tortuldur ya da kırıntılı tortul diye geçer. Andezit püskürük kayaçtır, dış püskürük kayaçtır gençler. Gabro yine aynı şekilde dış püskürük bir kayaçtır. Kum taşı fiziksel tortul kayaçtır gençler. Mermer ise arkadaşlar nedir? Ee, kireç taşının, kireç taşının kimyasal tortul kayaçlardan birisidir kireç taşı. Kireç taşının yüksek sıcaklık ve basınç altında arkadaşlar e, değişmesi ya da metamorfizmaya uğraması sonucu oluşan bir kayaç türüdür mermer. O yüzden doğru cevabımız E şıkkı olacak. Hemen dördüncü soruma geçiyorum. Görselde verilen yer şekillerinin oluşmasında etkili olan kayaç türleri aşağıdakilerin hangisinde doğru olarak verilmiştir? Burada travertenleri, sol taraftaki görselimizde travertenleri, sağ tarafta ise peri bacalarını görüyoruz arkadaşlar. Bunun oluşumunda e, karstik araziler ya da kimyasal tortul kayaçlar etkili olacak. Burada ise arkadaşlar şu üstteki bakın nedir? Bazalt, alttakiler ise tüftür. E, akarsuların bu araziyi aşındırıp e, rüzgarlar yardımıyla aşındırıp oluşturduğu bir şekildir peri bacaları. Arazinin volkanik olması lazım. O zaman doğru cevabımıza hemen bakıyorum. A şıkkı olacak gençler. E, kimya, travertenler kimyasal tortul, peri, peri bacaları volkanik arazilerde karşımıza çıkar. Hemen beşinci soruma geçiyorum. Beşinci soruda yukarıda verilen yer şekillerinden hangileri kimyasal tortul kayaçların çözülmesi sonucunda oluşmuştur diyor gençler. Kimyasal tortul, karstik arazi. Gençler Boğaz Vadi bu akarsuların oluşturmuş olduğu bir yer şeklidir. Delta ovaları da yine akarsuların biriktirme sonucu oluşturduğu bir yer şeklidir gençler. Polye ise diğer adı karstik ovadır arkadaşlar. Ee, karstik arazilerde oluşan en büyük aşınım şeklidir arkadaşlar. Polye kimyasal tortul kayaçların olduğu bölgelerde oluşur. Cevabımız yalnızca iki olacak. Yani B şıkkı. Altıncı soruya bakıyorum. Yukarıda verilen faktörlerden hangileri peri bacalarının oluşması üzerinde etkili olmuştur? Gençler volkanik arazi olacak demiştik. Biraz önceki soruda da karşımıza çıktı. Volkanik taşlar olacak. E, bazalt ve özellikle tüflerden oluşuyor. Biri alacağız. Sel rejimli sular. Gençler e, Peri bacaları kurak ya da yarı kurak bir iklim bölgesi olan Nevşehir'de karşımıza çıkıyor, ülkemiz için konuşacak olursak. Ve bu bölgede kısa süreli sağanak yağışlar e, sonucu karşımıza çıkan seller gençler ya da yüzey suları bölge arazisini aşındırarak ne yapıyor? Peri bacalarının oluşmasına e, katkı sağlıyor arkadaşlar. bir ve iki numaralı öncülleri doğru kabul ediyoruz. Cevabımız A şıkkı olacak. Hemen yedinci soruma geçiyorum. Aşağıda granit bloklarının fiziksel ve kimyasal yollarla ayrışması sonucunda oluşmuş bir yer şekli gösterilmiştir. Gençler, granitlerin bu şekilde yüzeyde e, bloklar halinde bulunduğu araziye biz tor topografyası adını veriyoruz. Altta yazıyor zaten tor topografyası. Dünyadan güzel örnek İskoçya'da e, karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Bunların oluşumunda kayacın yapısı illaki granit olacak. Kayacın yapısı gençler etkilidir. E bu yer şekli, e, yer yüzeyi e, iklim koşulları sonucu aşınarak, fiziksel ve kimyasal yollarla aşınarak e, yerin derinliklerindeki granitler yüzeye çıkacak gençler. Bunu da alacağız. Ve son olarak günlük sıcaklık farkları, bu da etkilidir arkadaşlar. İklim koşulları, günlük sıcaklık farkları da yine etkili olacak. Yani cevabımız E şıkkı diyoruz. Hemen bir sonraki soruma geçiyorum. İç püskürük kayaçlar ile ilgili yukarıda verilenlerden hangileri söylenemez? Tabakalar halinde oluşmuşlardır gençler, bunu söylenemez. Bunu alacağız. Soğuma yerin derinliklerinde gerçekleşmiştir. Bakın iç püskürük diyor. O zaman evet, soğuma yerin derinliklerinde gerçekleşecek. Bu doğru bir yargı. Sertlik derecesi yüksektir ve aşınmaya karşı dirençlidirler. Gençler, iç püskürük kayaçlar yerin derinliklerinde havayla temas etmediği için yavaş yavaş soğuyarak katılaşır. Bu da onların çok e, aşınmaya karşı çok dirençli olmasına ve iri bloklar halinde e, yer almalarına, oluşmalarına yol açmıştır. iki ve üç nolu öncüller doğru. Biz söylenemez arıyorduk. Gençler bir, yalnız bir e, öncülü söylenemez. Yani cevabımız A şıkkı olacak. Hemen dokuzuncu soruya geçelim. Büyük su kütlelerinin tabanında ya da kenarlarında kum tanelerinin doğal bir çimento yardımıyla birleşmesi sonucunda kum taşı oluşmaktadır gençler. Kum taşı. Kum taşı oluşum özelliklerine göre aşağıdaki kayaç türlerinden hangisi içerisinde yer alır? Gençler, fiziksel tortul. Doğal bir çimento yardımıyla farklı iki unsurun birleşmesi sonucu oluşan kayaç fiziksel tortul kayaçtır gençler. Burada kumla taş birleşmiş ee, soruda cevabımız fiziksel tortul olacak arkadaşlar.
Hemen onuncu soruya geçiyorum. Harita üzerinde numaralandırılarak verilen alanların hangisinde kimyasal tortul kayaçların aşınması ile oluşan yer şekilleri diğerlerine göre daha yaygındır? Kimyasal tortul kayaçların bir diğer adı neydi gençler? Karstik arazi, karstik kayaç. Karstik kayaçlar da ülkemizde en fazla nerede? Akdeniz bölgesinde. O yüzden doğru cevabımız ne olacak? C şıkkı olacak arkadaşlar. Hemen on birinci soruma geçiyorum. Gençler bir görsel verilmiş. Ne diyor? Aşağıda şemada kayaç döngüsü gösterilmiştir. Gençler kayaç döngüsü. Şöyle bir inceleyelim. Soğuma ve magmanın soğuması ve katılaşması sonucu püskürük kayaçlar. Sonra ayrışması sonucu tortul kayaçlardan bahsetmiş. Yine ayrışma ve aşınma sonucu tortul kayaçlardan ve başkalaşım kayaçların oluşumundan, oluşumundan bahsetmiş. Şimdi bakalım e, sorumuz ne diyor bu görselle alakalı? Buna göre bir, iki ve üç numaralı alanlara sırasıyla aşağıdakilerden hangisi gelmelidir diyor gençler. Hangisi gelmelidir? Bir neredeydi? Hemen bire bir bakalım. Ha, aşağıdaymış. Bir şurası arkadaşlar. Tortul kayaçların başkalaşım. Gençler başkalaşım kayaçlar nasıl oluşuyordu? Yüksek e, püskürük ve tortul kayaçların yüksek sıcaklık ve basınç altında başka bir kayaca dönüşmesiydi. Doğru mu? O zaman özellikle basınç etkili oluyor burada. O zaman tortul kayaçlar için basınç diyeceğiz. Bire basınç diyeceğiz gençler. Bakıyoruz. Zaten direkt çıktı gençler. Cevabımız E şıkkı olacak. Yine bakalım. ikide başkalaşım kayaçları bakın magmaya gidiyor gençler. Magma. O zaman ne olması gerekiyor? Erime. Değil mi? Bakın erime olacak. Ee, üç nerede? Püskürük kayaçları yine başkalaşma uğraması için yine basınç etkili olacak gençler. Basınç, erime, basınç. Yani E şıkkı karşımıza doğru cevap olarak çıkıyor. Ve son sorum arkadaşlar. Yukarıdaki kayaçların oluşumuna göre doğru sınıflandırması aşağıdakilerin hangisinde verilmiştir? Gençler elmas taş kömürünün yüksek sıcaklık ve basınç altında e, basınç altında kalması sonucu ya da ona maruz kalması sonucu oluşan bir başkalaşım kayacıdır. Metamorfik bir kayaçtır. Başkalaşım olacak. Granit iç püskürük kayaçtır gençler. Konglomera ya da diğer adıyla çakıl taşı tortul, fiziksel tortul kayaçtır. Cevabımız o zaman başkalaşım, püskürük ve tortul gençler, yani C şıkkı olacak. Gençler e, inşallah videomuz faydalı olmuştur. E, zaman ayırdığınız için teşekkür ediyorum. E, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Çevrenizdeki sevdiklerinize tavsiye etmeyi unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.